Çift U Çiftliği'nden herkese selamlar dostlar. Bugünkü başlangıcımızı görmüş olduğunuz gibi seçim kürsümüzde ve aynı zamanda köyümüzün girişinde yapmaktayız. Eski videolarda dostlarımız tahmin ettiler. Pek çok dostumuz tahmin etti. Evet dostlar, bu yaşamış olduğumuz süreç muhtar adaylığıyla devam ediyor. Öncelikle hakkımızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun diyelim. Vallahi bu süreç benim için gerçekten çok ilginç bir süreç oluyor. Yani çok değişik değişik heyecanlar yaşıyorum. Yani hem kendi içimde yaşadığım heyecanlar var. Yani bu sürecin getirdiği heyecanlar. Hem de bunun yanı sıra yani inşallah o gün gelip yani 31 Mart akşamında inşallah eğer sandıktan ismimiz çıkarsa köyümüz için yapabileceğimiz gerçekten onlarca proje var. Hatta ondan da daha ilerleyen bölümlerde bahsedeceğim inşallah. Şu anda yaklaşık 45 tane projemiz var dostlar. Yani yaşlılarımız için ayrı projelerimiz var. Çocuklarımız için ayrı projelerimiz var. İşte öğrencilerimiz için ayrı projeler var. Üreticilerimiz için ayrı projelerimiz var. Yani gerçekten çok fazla proje var. Ki bunun yanı sıra zaten köyümüzle ilgili hep zaman zaman bahsediyorduk da hani köyümüz gerçekten çok güzel. Manzarasıyla, havasıyla, suyuyla, doğasıyla, insanıyla, misafirperverliğiyle ki buradan izleyen, köyden izleyen dostlara da selamlar. Sağ olsunlar beni hep hani işlerine kabul ettiler. Ben sonuçta bir yabancı olarak geldim bu köye. Yaklaşık 3,5 yıl oldu. Ama bu 3,5 yıl içinde işte abilerim oldular, ablalarım oldular, nenelerim oldular, yeğenlerim oldular, ufak kardeşlerim de. Ben de onlara bir kardeş oldum, abi oldum, oğul oldum diyebilirim belki, yeğen oldum diyebilirim. Hepsine buradan tekrar teşekkürler diyelim öncelikle. Şimdi bu süreçte de aslına bakarsanız bu kararı verme noktasında şunu çok düşündüm biliyorsunuz. Öncesinde bir satış sürecimiz vardı. Biz hani hiçbir şeyi gizlemedik, yalan konuşmadık, yanlış konuşmadık. Hep neyse hayatımız hem videolarda hem köyde komşularımızla hep bunları konuştuk, bunları paylaştık. Ses geliyor mu bilmiyorum. Arkadan tatlıcı mı geliyor, bir şeyler de geliyor ama. Şimdi hep doğruyu konuşmaya çalıştık elimizden geldiğince. Doğru olmaya çalıştık, çizgimizi bozmamaya çalıştık. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi bir satış sürecimiz vardı. Satış sürecinde de aslına bakarsanız sonlara doğru biraz bir hareketlenme durumu da vardı. Hani telefonlar artmıştı, işte hani siteler üzerinden iletişime geçenler artmıştı. Ama ve lakin ben oturup şunu düşündüm. O bir önceki birkaç video öncesinde bahsetmiştim. Hani şöyle bir ay kadar içime çekilip de bir karar vermiştim. Bir şeyleri çok fazlasıyla sorgulamıştım. Bu noktada az önce dediğim gibi buradan köylümüze, komşumuza, abilerimize, ablalarımıza, herkese tekrar selamlar, teşekkürler. Dediğim gibi beni işlerine aldılar. Bu arada <laughs> çiçeğimiz de uçuyor gibi oldu. Rüzgarlı bugün hava biraz. Beni kabul ettiler aralarına. Hepsine teşekkürler. Ve ben de hani köyümüzün eksiklerini biliyorum. Benim yaşadığım sıkıntılar var köyde biliyorsunuz. Bizim evin arkasındaki yol, hep zaman zaman bunu dile getirdik, konuştuk, bahsettik. Hem benim için hem yakın civarda oturan komşularım için o yol gerçekten bir sıkıntı. Ama maalesef 3,5 yılda hani bu konu çözülmedi. Çözülmesi için de emek de sarf edilmedi. Ve bunun gibi daha pek çok sorun var.
Mesela bir altyapı sorunumuz var köyde. Yani gerçekten bu konuda sıkıntı yaşıyoruz. Ve hatta bu gibi bazı köyün getirdiği sıkıntılar da beni buradan ya acaba gitmeli miyim, acaba buradan işte satıp çıkmalı mıyımı da bana sorgulatan şeylerden birkaçı da aslında bunlardı dostlar. Yani bu konuları çözmek, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şimdi burada benim iki alternatifim vardı. Ya birincisi gerçekten hani ben burayı satıp gidip daha farklı, daha bakımlı, daha hizmet gelmiş ya da işte gerek muhtarıyla gerek köylüsüyle hani bu hizmet için çabalamış bir köye taşınma durumum olabilirdi. Ki niyetim de buydu başlarda. Ama sonrasında dediğim gibi o dönemde biraz düşündüğümde şunu fark ettim. Dedim ki Uluç, evet, yani sen az önce dediğim gibi bu köy seni bağrına bastı, kendi çocuğu gibi kabul etti. Ben de bunu hep söylüyorum. Sanki ben bu köyün çocuğuyum ve işte hani askerlikle köyden çıkmışım. İşte iş hayatı, üniversite falan derken yıllar geçmiş ve köyüme geri dönmüşüm gibi hissediyorum bu köyde komşularım açısından baktığımda. Ve dedim ki Uluç, madem durum böyleyse dedim sen dedim burada adaylığını dedim koymalısın. Adaylığını koymalısın ve burada sana sahip çıkan, sana kol kanat geren, seni kendi oğlu, yeğeni, kardeşi, abisi gibi benimseyen insanlara, komşularına hizmet edebilmelisin dedim. Ve bu noktada da kararımı verdim. Bu karar sürecinde özellikle hani İbrahim abinin de çok fazla şeyi oldu. Desteği oldu. Yani nasıl diyelim? Yani motive etmek anlamında diyelim. Desteği oldu. Şimdi bu kararı verdiğimde o süreçten de biraz bahsedeyim. Bu kararı verdiğimde öncelikle köyümüzün büyüklerinden birkaç kişiyle gidip konuştum. Hatta bu ilk daha aklımdayken konuştum diyebilirim. Belki bundan 3 ay öncesi falandı, 2 ay öncesi falandı. Hani olur mu olmaz mı, böyle bir şeye soyunsam mı, acaba burada gerçekten destek görebilir miyim? Acaba hani bu konu yani benim haddime mi diye de aslında düşündüm. Yani çünkü burada şu da var. Şimdi ben bu köyün yabancısıyım. Bu köyde halihazırda bir muhtarımız var. Bunun yanı sıra şu anda az sonra bahsedeceğim yeni muhtar adaylarımız var. Hepsi bu köyün insanı ama ben köye dışarıdan geldim. Ben de kendimi bu köyün insanı olarak görüyorum. Sağ olsun komşularımız da. Bu arada <laughs> arkadaki şey de müzik de sanki böyle bir şey gibi oldu ya. Fon müziği gibi oldu. Geliyor mu bilmiyorum ama. <clears throat> Yani ben de kendimi buraya ait hissettiğim için bunu bir konuşmak istedim büyüklerimizle. Kendilerinden bir destur almak istedim öncelikle. Dedim ki yani böyle bir şeye niyetlensek köyün büyükleri olarak sizden bir destur var mı? Yani ben hani sonuçta haddimi aşmak istemem. Niyetimiz iyi, amacımız iyi, gerçekten yapacaklarımız çok çok iyi şeyler ama yani sonuçta eğer büyüklerimiz deseydi ki ya Uluç bak kardeşim, oğlum sen işte bak dışarıdan geldin, sen hiç bu işlere girme, bu işi bırak köyün insanı yapsın deselerdi ben o zaman zaten böyle bir işe soyunmazdım. Ama kendileri de dedi ki ya Uluç dediler yani güzel olur, keşke işte destek bulabilsen arkanda, bizim için de güzel olur, köyümüz için de güzel olur, çalışırsın da falan falan derken kendilerinden bu şekilde bir icazet almış olduk. Ve bunun sonrasında da ben oturup gerçekten kendi içimde düşündüm.
Kararımı açıklama süreci neden uzadı? Bu ara belirsizlik döneminde çünkü dediğim gibi çok düşündüm. Şunu yapamazdım. Ben burada hep zaten belki de iyi niyetimizle ve dürüstlüğümüzle, doğru olmaya çalışmamızla buradaki abilerimizden, ablalarımızdan, komşularımızdan bu samimiyeti gördük, yakaladık. Yani şu anda gerçekten böyle duygusal da bir konuşma oluyor. Ara ara böyle bir içim şey oluyor, kıpırdanıyor böyle, sesim titriyor, kusura bakmayın. Yani onların yani onlar bana beni belki de bu sebeple şey yaptılar. Aralarına kabul ettiler. Aşını paylaştı, çayını paylaştı, sohbetini paylaştı, evini açtı. Yani bunların hepsi çok güzel, çok değerli şeyler. Ve dediğim gibi ben burada şunu yapamazdım. Ben adayım diye çıktıktan sonra 3 gün sonra, bir hafta, 10 gün sonra, bir zaman sonra ben yerimi sattım abi kusura bakma ben böyle böyle sizlere anlattım ettim. Hep birlikte bak sizler de sağ olun beni desteklediniz ama kusura bakmayın ben yerimi sattım gidiyorum diyemezdim. Ama bir yandan da işte dediğim gibi çok fazla telefon geliyordu son dönemlerde. Gelip görmek isteyenler oluyordu, gelip görenler oluyordu. Yani bir şekilde onun kararını vermem gerekiyordu. Ve dedim ki Uluç sonuçta dedim burada seçime yaklaşık işte 2 ay var. Bunun yaklaşık işte bir 15-20 gün öncesinden bahsediyorum. 2 ay var. Dedim Uluç o zaman ilanını kaldır kardeşim. Sen eğer vefa borcunu ödemek istiyorsan bu köye, hizmet yapabileceğini biliyorsan, buradaki abilerinin, ablalarının hem buradaki hayat kalitesini iyileştirmek hem de kazançlarına da bir nebze de olsun eğer faydan olmasını sağlayabileceğine inanıyorsan dedim ki Uluç sen bu işi yapmak zorundasın. Sen bu işe talip olmak zorundasın. Yani çünkü belki de bu seçim köyümüzün belki de kırılma anlarından biri diyebiliriz. Belki burada yapacak olduğumuz şeylerle hayata geçirecek olduğumuz onlarca farklı şey var, proje var dostlar. Yani bunlar sadece işte yollarımızın yapılması, işte taş döşenmesi, altyapı sorunu ya da işte tarlalarımıza giden yolların bakımı vesaire gibi şeyler de değil. Çok çok daha fazlası var. Dondurma geliyormuş dostlar. <laughs> Dondurma mı alsak acaba? Bizim bu arada köyümüzün zaman zaman böyle ziyaret eden satıcılarımız da oluyor. Tatlıcı var. Hatta bu Ramazan için de konuşmuştuk. Ramazan'da da pide falan da gelecekmiş. İnşallah zaten biz göreve gelirsek çok çok daha güzel şeyler de yapabiliriz. Bir kendisini de selamlayalım, sonrasında devam edelim.
0530
Hayırlı işler. Aleykümselam abi.
Bergama.
Evet. Tatlıcı Veysel'i de selamladıktan sonra sohbetimize devam edelim. Karar sürecim de böyle oldu dostlar. Ve gerçekten şu anda köyümüze çok fazla iş yapabileceğimi düşünüyorum. Onların içinden biri olarak, onların bir belki de akrabası olarak gerçekten çok güzel şeyler yapabileceğimize inanıyorum.
Burada izleyen, köyden izleyen dostlarımız da var. Kendilerine de buradan selamlar tekrar. Görüşmelere de başladık. Bu arada videolar da tabii birazcık aksadı açıkçası. Yani çünkü bu konuşmayı yapmak için uzunca bir zamandır bekliyordum. Arkasında birkaç videomuz daha hazır aslında şu anda. Gördüğünüz gibi aşağıda posterimiz var. Yaptığımız başka başka şeyler de var. Bunların hepsini paylaşacağım önümüzdeki videolarda ama bu videoyu çekmek için şöyle güzel bir hava yakalayalım dedik. Ya yağmur yağdı, ya çok soğuk oldu, ya çok fırtına oldu. Bugüne kısmet oldu. Videolar sarktı. Ama şu anda köyde de çalışmalara başladık dostlar. Komşu ziyaretlerimize başladık. Sağ olsunlar destekleyen dostlarımız var. Kararsız kalan dostlarımız var. Yani çok detayına girmeyeceğim ama şey gibi de olmasın hani nasıl diyelim? Yani kara propaganda mı diyelim, ne diyelim, yani o tarzda bir şeye gitmesin ama farklı amaçlarla diğer adayları desteklemeyi düşünen komşularımız, dostlarımız da var. Bunun detayına dediğim gibi girmeyeceğim. Çünkü biz vaatlerimizle, yapacaklarımızla ve bize inanan komşularımızla, dostlarımızla bu işe talip olduk. İnşallah bakalım çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kapı kapı gezeceğiz. Önümüzde şu anda yaklaşık 1,5 ay, yaklaşık 44 gün, 43 gün var şu anda. Bu önümüzdeki 40 küsür günü, 45 günü dolu dolu geçireceğiz inşallah. Kapı kapı gezeceğiz, gideceğiz, anlatacağız. Neler yapabileceğimizi söyleyeceğiz. Projelerimizden bahsedeceğiz dediğim gibi, çünkü yani sadece bu işte yol, su, elektrik konusu, altyapı konusu değil. Yani yapacağımız o kadar çok şey var ki yapabileceğimiz. Hatta bu noktada belki hep bahsediyorum bundan da, yani sosyal medyanın gücü de burada yapmak istediğimiz şeylerde bizi oldukça fazla hızlandırabilecek bir kanal. Bunun yanı sıra şu anda hani bu videoda bahsetmeyeyim ama hatta bahsedelim. Dediğim gibi videolar geriden geliyor biraz. Şu anda Milliyet Gazetesi ile bir röportajımız oldu. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde o yayınlanacak. Burada biliyorsunuz Bergama'da Bergama Best FM var. Daha önce bir ilişkilerimiz de olmuştu Mustafa abiyle. Kendisi haberdar oldu bu süreçten. Kendisinin davetiyle orada bir yayın yaptık. Şu anda radyoda ve kendi web sitelerinde de bu yayınımız yayınlanıyor. Yani ulaşabildiğimiz her noktada, her mecrada hem köyümüzün tanıtımı hem de yapacaklarımızla ilgili, yapabileceklerimizle ilgili ve köyümüze ve komşularımıza kazandırabileceklerimizle ilgili kendimizi anlatmaya çalışacağız dostlar. Bu süreçte kusura bakmayın sizler de. Yani bu video dediğim gibi gecikti. Ama güzel bir video olsun istiyordum. Hatta bu konuşma için şöyle güzel bir metin de hazırlamak istiyordum ama dediğim gibi hani gerçekten çok hareketlendi. Yani hem hava durumu itibariyle bu konuşmaya fırsat bulamadık. Hem de dediğim gibi hem komşu ziyaretleri hem işte Kınık'ta ziyaretler. Çünkü şey de var şu anda. Biliyorsunuz hani seçim sadece muhtarlık seçimi değil. Aynı zamanda işte ilçe belediyeler, il belediyeler vesaire hani her yerde yerel mahalli bir seçim olduğu için Oradaki adayların ziyaretleri oluyor. Oradaki adayların toplantıları, mitingleri oluyor. Ve dolayısıyla ben de eğer bu köyün muhtar adayıysam bugünden çalışmaya başlamam gerekiyorsa ben gidip oradaki o mitingleri de takip ediyorum dostlar. Gidiyorum, aralarına giriyorum. Birkaç kelime de olsa, birkaç cümle de olsa o kalabalığın arasında kendileriyle görüşmeye çalışıyorum. Rüzgar hızını arttırdı. Refleksimle çiçeğimizi de kurtardık. Bu arada çiçek demişken unutuyordum. Bu kürsümüzün oluşumunda örtü detayı ve aynı zamanda çiçek detayı komşumuz Serpil abla var biliyorsunuz. Deniz abi ve Serpil abla. Kendisinin de aklına geldi. Biraz bahsetmiştim ona böyle böyle yapacağım diye. Dedi ya Uluç dedi öyle kuru kuru olmaz dedi. Sağ olsun böyle bir güzel çiçekle ve örtümüzle masamızı biraz daha güzelleştirmiş oldu. Buradan kendisine de selamlar, izleyecektir eminim. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi evet, yani şu anda biz adaysak eğer biz çalışmaya bugünden başlamamız gerekiyor. Ve başladık da dostlar. Gerek yani bu arada tabii ki bunu her videoda söylüyorum ve söyleyeceğim bundan sonra da. Muhtarın partisi olmaz diye düşünüyorum dostlar. Dolayısıyla biz örnek veriyorum Kınık Belediyesi'ne bağlı köyümüz, Çiftlik Köyü, Çiftlikköy. Kınık Belediyesi'ne bağlıyız. Ve Kınık Belediyesi'ndeki A partisi B partisi hiç önemli değil. Bizim için önemli olan buraya kim hizmet getirecek? Bizim köyümüze kim hizmette bulunacak? Ve şu anda seçim durumu belirsiz olduğu için de her iki partiye de, hatta birkaç parti daha var adaylıklarını açıklayan. Tüm partilere, bu 4-5 partinin tüm başkan adaylarına, belediye başkan adaylarına ziyaretlerimizi yapacağız. Kendilerine köyümüzden bahsedeceğiz. Kendilerinin eğer vaatleri varsa burada komşularımıza ve civar köylere duyurabilmek adına belki onlarla da eğer vakitleri müsait olursa onlarla da videolar çekeceğiz. Yani bizim buradaki amacımız köyümüze hizmet. A partisi, B partisi, işte şu hanımefendi, bu beyefendi olayı değil. Bizim köyümüze kim hizmet edecekse biz onun peşinde olacağız. Büyük şehirde de aynı şey geçerli. Büyük şehirde de yine A partisi, B partisi konu bu değil. Biz nereden hizmet alabiliriz? Hangi parti olursa olsun ilişkilerimizi sıcak tutacağız. Gideceğiz. Kapıdan kovsalar bacadan gireceğiz. Bacadan kovsalar camdan gireceğiz. Bir şekilde köyümüze bu hizmetleri inşallah getireceğiz dostlar. Bu arada tabii hani şimdi bu belediye başkan adaylarından bahsettim. Bunun haricinde yapmayı düşündüğüm çok şey var. Sonuçta köy olarak kırsalda baktığınızda, bir kırsal mahalle olarak ya da baktığınızda bizim hani Orman Müdürlüğü'yle, Orman Bakanlığı'yla çok fazla ilişkilerimiz olması gerekecek. Burası bir orman köyü. Onun haricinde ilçe tarım müdürlükleri, il tarım müdürlüğü, işte ziraat odası, bilmiyorum jandarma, belki hatta aşağıdaki bizim işte Kınık'ta 4 tane banka var şu anda. Belki gerekiyorsa gidip banka müdürleriyle görüşmek, bu az önce saymış olduğum kurumların müdürleriyle görüşmek. Bunların hepsine şimdiden startı vereceğiz dostlar. Yani gidip hepsiyle görüşeceğiz. Hepsine köyümüzün ilgili kurumla olan ilişkileri doğrultusunda ihtiyaçlarımız varsa ya da oralardan temin edebileceğimiz komşumuza ve köyümüze fayda sağlayabileceğimiz hususlar varsa bunlarla ilgili şimdiden gidip görüşmelere başlayıp hem kendimizi tanıtacağız hem de onlara da yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki biz bu işe aday olduk. Olur ya da olmaz. Nasip, her şey nasip, kısmetten öteye yol yok. İnşallah o gün gelip 31 Mart'ta ismimiz çıktığı zaman sandıktan diyeceğiz ki arkadaşlar, sayın müdürlerim, bizler sizi sık sık ziyaret edeceğiz. Dediğim gibi köyümüze ne kazandırabilirsek sizin peşinizde olacağız diye. İnşallah güzel şeyler yapacağız. Bu arada İzmir'den mesela beni tanıyan dostlarım, akrabalarım, yakın çevremle konuştuğumda bu durumu bana şunu da söylediler. Dediler ki ya Uluç, sen şimdi hani iyi güzel hoş böyle bir şeylere niyetleniyorsun ama ya işte köyde seni destekleyeceğini söyleyip de desteklemeyen insanlar olursa, ya sen sandığa girdiğinde bir tek sandıktan sadece senin kendi oyun çıkarsa o zaman nasıl olacak? Yani hani işin bu kısmını düşündün mü? Yani işin ucunda rezil olma. Bu kadar hani anlatıyorsun, ediyorsun, bir şeyler peşindesin. Amacın güzel, hizmet hedefli, hizmet odaklı bakıyorsun işe ama ya eğer köy halkı takdir etmez de sen seçilemezsen ya da az önce bahsettiğim gibi yani hani köye hizmet odaklı değil de farklı farklı amaçlar uğrunda oy kullanabilecek komşuların olur da sen burada çok güzel işler yapacakken yapamaz hale gelirsen o zaman ne olacak? O zaman nasıl olacak? Nasıl hissedeceksin? Yani senin için seni zorda bırakacak bir durum olmayacak mı diye söylediler. Uyardılar hatta. Ve o noktada ben de dedim ki dostlar dedim, bu dedim bir şey. Benim az önce de bahsettiğim gibi bir vefa borcum. Yani ben bunu söylemekle mükellefim. Hani karınca bir damla suyla yangını söndürmeye gidiyormuş, o hikayeyi biliyorsunuz dostlar. Demişler ya nasıl gideceksin, senin ömrün yeter mi oraya suyu götürmeye? Demiş ki yani benim yolum belli olsun, benim çıktığım yol belli, amaca hizmetim belli olsun demiş en azından. Şimdi aynı şeyi ben de düşünüyorum. Diyorum ki ben bu işi, bu göreve soyunmakla mükelleftim. Ben bir vefa borcumu bu şekilde ödüyorum dostlarıma, köydeki dostlarıma. İnşallah, inşallah onlar da sağ olsunlar, zaten pek çok dostumuz da şu anda destekçimiz oldular. Ve hatta bizim için de hatta kendi yakınlarıyla, akrabalarıyla, komşularıyla görüşüp onları da ikna etmeye çalışıyorlar. Yani inşallah güzel bir sonuç alacağız bu seçimden. Ama dediğim gibi eğer sandıktan bir tek benim oyum dahi çıksa, inanın dostlar benim vicdanım rahat olacak. Yani ben vicdanen rahat olacağım. Diyeceğim ki ben köyüme yapabileceklerimi anlattım. Ben köyüm için yapabileceklerimi, komşularım için yapabileceklerimi kendilerine izah ettim. Ama her seçimde, her yerde olduğu gibi bizim köyümüzde de sonuçta kararı halk verecek, kararı komşularımız verecek, kararı Çiftlikköy halkı verecek.
İnşallah hakkımızda hayırlısı diyelim dostlar. Sizleri de bilgilendirmek istedim. Hızlı bir süreç var önümüzde. Çok iş yapacağız. Şimdiden dediğim gibi videolar da var. Arka arkaya gelecek videolarımız var. Onları da toparlayacağız. Bir yandan komşu ziyaretlerimiz var. Yaklaşık bir 18-19 belki 20 gün sonra Ramazan geliyor. Ramazan gelince tabii bu sefer hani oruç iftar durumları olacak. Belki gün içleri biraz ağırlaşacak. Akşamlar iftardan sonra ziyaretlerimiz nasıl olacak? Çok yoğun bir süreç var önümüzde. Çiçeğimiz de uçmadan, ben de sizleri daha fazla yormadan sizlere veda edeyim dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. İnşallah güzel gelişmelerle sizlere bu süreçle ilgili bilgilendiriyor olacağım. Ve inşallah 31 Mart akşamında da bu işi hep birlikte kutlayacağız dostlar. Hoşça kalın.